Sevgili gençler, öğrenmeye geldiniz, hoş geldiniz. Bugün karşınıza paragraf soru çözüm videolarının 11. videosuyla geldim. Bu paragrafta başarısızlık ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir şeklinde bir sorumuz var. Bu değinilmemiştir şeklindeki sorularımızı nasıl çözüyoruz? Öncelikle paragrafımızın tamamını okuyup anlamlandırıyoruz. Daha sonrasında şıklarımıza yöneliyoruz. Şıklarımızda 4 adet seçeneğimiz paragrafta değinilen, yani bahsedilmiş olan şıklarımız. Bir adet şıkkımız da paragraftan çıkarılamayan, yani paragrafta değinilmemiş olan şıkkımız, bunu bulmaya çalışacağız. Hızlıca paragrafımızı okuyalım. Sonrasında şıklarımıza yönelelim. Başarısızlık çoğu insanın kaçınmaya çalıştığı bir durum gibi görünse de gelişimin en güçlü itici unsurlarından biridir. Çünkü birey hata yaptığı noktaları fark ettiğinde yalnızca eksiklerini değil, aynı zamanda potansiyelini de görme fırsatı yakalar. Ne var ki günümüzde başarı neredeyse kusursuzlukla eşdeğer tutulduğu için insanlar hata yapmaktan korkar hale gelmiştir. Bu korku bireyi denemekten uzaklaştırır ve onu güvenli ama sınırlı bir alana hapseder. Oysa başarısızlıkla yüzleşebilen kişi kendine dair daha gerçekçi bir değerlendirme yapar ve ilerlemek için daha sağlam adımlar atabilir. Şimdi paragrafımızın tamamını okuduğumuz zaman buradan neler çıkartıyoruz? Başarısızlığın aslında olumsuz değil de insanın gelişmesinde önemli motivasyon kaynağı olduğunu, yani güçlü bir itici unsur olduğunu görüyoruz. Bazı insanlar başarısızlığı ya da başarıyı kusursuzlukla eşdeğer tutuyormuş. Yani bu kusursuzluk demek mükemmelliyetçilik demek. Mükemmelliyetçilikle eşdeğer tuttuğu için insanlar hata yapmaktan korkuyor. Hata yapmaktan korkan birey de kendini güvenli bir alana hapsediyor. Fakat bazılarımız da bu başarısızlığın itici unsurunu yakalayıp kendini değerlendirme alanına sokuyor ve ilerlemek için daha sağlam adımlar atmaya kendini sevk ediyor. Bu tarzda başarısızlığın insana motivasyon sağladığını paragraf bize anlatıyor. Şıklarımızı okuyalım. Gelişimi destekleyen bir işlevi olduğuna, bireyin eksiklerini fark etmesini sağladığına, hata yapma korkusunun insanı denemekten uzaklaştırdığına, başarı algısının hata yapmayı olumsuz bir durum haline getirdiğine, başarısızlığın bireyi çevresi tarafından daha çok takdir edilmesini sağladığına. Şıklarımızdan değinilmemiş şıkkımız E seçeneği. Neden E seçeneği? Başarısızlığın bireyin çevresi tarafından daha çok takdir edilmesini sağladığına şeklinde bir ibareden bahsetmiş. Paragrafımızın bütününe baktığımız zaman hiçbir yerinde böyle bir şey görmüyoruz. E seçeneği bizden hangi konuyu bahsetmiş? Birey çevresi tarafından, bir kere çevresiyle alakalı hiçbir şeyden bahsetmedi. Çevresi tarafından başarısızlık takdir ediliyormuş. Takdir edilmesini sağlıyor. Paragrafımızda böyle bir şey değinilmemiş. Paragrafımızda değinilmediği için bunu çıkaramayız. Bundan kaynaklı cevabımız E seçeneği oluyor.